Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Mesut YouTube kanalına hoş geldiniz. En son garanti konulardan hatırlayacak olursanız kimyasal türler arası etkileşimden arkadaşlar ne yapmıştık? Metalik bağı anlatmıştık güçlü etkileşimlerde. Şimdi zayıf etkileşimlere ne yapacağız? Geçiş yapacağız. Bu arada arkadaşlar kanalım yeni, abone olur, yorum da yaparsanız e, memnun olurum. Hemen ne yapalım o zaman? Zayıf etkileşimlere geçiş yapalım. Şimdi zayıf etkileşimler kendi içerisinde Van der Waals bağları ve hidrojen bağları olmak üzere iki kısımda ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Tabi bu ara arkadaşlar zayıf etkileşim ne oluyor? Hemen onu bir detaylandıralım. Arkadaşlar zayıf etkileşimimiz dediğimiz etkileşim fiziksel bağlardır. Yani hocam fiziksel bağ ne oluyor? Hani arkadaşlar maddenin katı hali, sıvı hali, gaz hali, su için düşünelim. Şimdi buz var, su var ve bunun buhar hali var arkadaşlar. İşte biz o aradaki moleküller arasındaki o etkileşimler oluyor, girmiş oluyor. Zayıf etkileşimlere yani fiziksel bağlara girmiş oluyor. Şimdi buradan Van der Waals bağları ve hidrojen bağları şeklinde ikiye ayrılır dedik. Sonra da Van der Waals bağlarını işte dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol bağları. Onları da arkadaşlar iyon indüklenmiş dipol, dipol indüklenmiş dipol ve London kuvvetleri şeklinde üç kısımda inceleyeceğiz. Hidrojen bağlarında ayrı kategoride ne yapacağız? İşlemiş olacağız. Şimdi zayıf etkileşimler daha çok bizim karşımıza nerede çıkıyor? Moleküller arasındaki etkileşim ve aynı zamanda soy gazlar arasında ne yapıyor arkadaşlar? Karşımıza çıkıyor. Şimdi buradan eğer verilen enerji kırk kilojülün üzerindeyse hatırlayacak olursak bunlar arkadaşlar neydi? Kimyasal bağlardı ama kırk kilojülün altındaysa bunlar fiziksel bağlardı hatırlayacak olursanız. Şimdi hemen şuradan iki soru, hemen bu soruları çözüp daha sonra ne yapalım? Kaldığımız yerden devam edelim. Yukarıdaki verilen değişimlerin gerçekleşmesi sırasında kopan ya da oluşan bağların türüyle ilgili sınıflandırma yapılacak olursa demiş, hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi bakın H iki O sıvı gaza geçmiş ve otuz sekiz kilojül demiş. Yani arkadaşlar neyin altı? kırkın altı. O zaman bu nedir? Fiziksel bağdır. Yani zayıf bir etkileşimdir. Gençler flor florla atomlar arası bir birleşme yapmış ve F iki oluşturmuş ve yüz elli kilojül, yüz elli sekiz kilojüllük ısı açığa çıkartmış. Hemen buradan dikkat edecek olursak kırk kilojülün üzeri mi? Evet, o zaman güçlü etkileşimdir arkadaşlar. Evet, geldik bir diğerine. Yine buradan çıkan enerjiye bakıyorum. O da neye giriyor? Güçlü etkileşime giriyor. O zaman bir zayıf, iki ve üç güçlü etkileşimdir. Cevabımız Adana'dır. otuz iki numaralı soru diyor ki yukarıdaki diyor numaralandırılmış bağlardan hangisini kopartmak? Arkadaşlar hangisi diyor zayıf etkileşimdir diyor. Hatırlayın. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştim. Arkadaşlar düz çizgiler her zaman kimyasal bağlarda. Hangi bağdı bu? Eğer ametal ametalse ki buradaki ametal ametal arkadaşlar kovalent bağdır. O zaman bir, iki, dört, beş bunlar kovalent bağ. Ama üç numaralı bağ moleküller arası bağ olduğundan, molekül de bunlar bakın arkadaşlar dikkat edin. Ondan dolayı burada kırk kilojülün altında enerji gerekir. Yani cevabımız üç olmuş olur. Gençler moleküller arasındaki etkileşimleri tam kavrayabilmemiz için Burada iki tane kavramımız var. Şimdi dikkat edersek bir Van der Waals bağları dedik, tamam. Van der Waals bağları bir bağ çeşidi ama bunların alt kısmında dikkat edin. Dipollikten bahsetti, bir de indüklenmiş dipollerden bahsetti. Şimdi biz bu dipol nedir? İndüklenmiş dipol nedir? Bunu bir öğrenirsek zaten ötesi nedir arkadaşlar? Oldukça kolaydır. Çok rahat bir şekilde ne yapabiliriz? Halledebiliriz. Şimdi burada indüklenmiş dipol dediğimiz olay arkadaşlar, indüklenmişin Türkçe karşılığı geçici anlamına gelir. Dipol, dipolün anlamı da kutuplaşmaktır. O zaman burada kavramım ne oluyor? Geçici kutuplaşma oluyor arkadaşlar. Yani madde eğer indüklenmiş dipol özelliği gösteriyorsa burada geçici bir kutuplaşma söz konusu oluyor. Şimdi gelelim tanıma. Arkadaşlar özellikle geçici kutuplaşmayı yapan maddeler hangileriydi onu bir hatırlayalım. Apolar maddeler ve aynı zamanda soy gazların tamamı indüklenmiş dipol özelliği gösterir. Niçin? Çünkü gençler apolar maddeler kutupsuz maddeler, elektronlar var. Ancak bunlar düzgün bir geometriye sahip olduklarından, birbirlerini dengelediklerinden dolayı bunlarda bir kutupluluk yoktur. Zaten ondan dolayı da biz bunların ismine ne diyoruz? Apolar maddeler diyoruz. Yani kutupsuz maddeler diyoruz. Ha, öte yandan soy gazlar da bunlar da bileşik yapamadıklarından dolayı arkadaşlar bunlar da ne özellik gösterir yine? Ee, bunlar da kutupsuzluk özelliği gösterir. İşte biz dışarıdan bir takım etkiler sonucunda apolar maddeleri ve aynı zamanda soy gazları neye çevirmeye? Kutuplu hale, geçici olarak kutuplaştırmaya indüklenmiş dipol adını ne yapmış oluyoruz? Vermiş oluyoruz. Şimdi hatırlayalım. N iki, O iki, F iki, B R iki, B F üç, B H üç arkadaşlar. Karbon monoksit, C H dört. Bunlar neydi hatırlayacak olursanız bunların tamamı bunlar apolar maddelerdi. E soy gazlarda neydi? Helyum, neon, argon, kripton, ksenon ve radondu arkadaşlar. Onlar da neydi? İşte kutupsuzluk özelliği gösteriyordu. İşte biz bunları üç farklı yolla ne dedik? İndüklenmiş dipol özelliği gösteririz. Bunlardan birincisi. Arkadaşlar biz bu yapılara, biz bu yapılara tutar yüklü bir cisim yaklaştırırsak. Yani şöyle düşünün. Ebonit bir çubuğum var. Bu eksi yüklü. Helyumum var. Helyumun son katmanında şöyle düşünün. İki tane elektronum var ve elektronun biri sağ tarafta, biri sol tarafta olsun. Ben şimdi ne yaptım? Negatif bir madde yaklaştırdım. Negatif maddeyi yaklaştırdığımda arkadaşlar elektron zaten eksi değil mi? Evet, eksi. Eksi ne yapacaktır? Buradaki elektronları itecektir. Artık buradaki elektronları itmeleri sonucunda helyumun arkadaşlar ne yaptı? Elektronlar geldi. Burada durdu. İşte burada kısmi bir negatiflik, bu taraf kısmi bir pozitiflik oluştu. Bu belirli bir süre durur, sonra tekrar geri eski yerine döner. Yani kısacası burada geçici bir kutuplaşma ne yaptı? Söz konusu oldu.
Benzer bir durum arkadaşlar artıyı yaklaştırdığımızda da olur. Artıyı yaklaştırdığımızda buradaki elektronları kendine doğru ne yapacaktır? Çekecektir. Kendine doğru çekmesi sonucunda burada helyumum ne oldu? Elektronlar buraya arkadaşlar birikti. Burası kısmi negatif oldu. Burası da kısmi pozitif oldu. Yani geçici olarak bir kutuplaşma meydana geldi. İkinci olarak apolar maddeleri. İsterseniz de arkadaşlar soy gazlar birbirleriyle ne yapın? Çarpıştırın. Çarpıştırma sonucunda bu yapılar ne yapacaktır? Yine e, indüklenmiş dipol özelliği gösterecektir. Burada da şöyle düşünelim. Şuradaki eksiler var arkadaşlar. Şurada bakın elektronlar var, noktalar. Çarpıştırmam sonucunda benim yapım, şuna helyum diyelim. Şuraya bir helyum daha çizelim arkadaşlar. Bakın buraya geldi. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Bakın yine buradan elektronlar buraya geldi. Kısmi negatif, kısmi pozitif. Bu şekilde ne yapmış oluruz? Biz geçici olarak kutuplaştırmış oluruz. Yani indüklenmiş dipol özelliği kazandırırız. Başka bir maddem gençler. Burada ben tutar eğer soygazlara ya da apolar yapılı maddelere e, kutuplu bir madde yaklaştırırsam, yani dipol bir madde yaklaştırırsam arkadaşlar, polar bir madde yaklaştırırsam. Bakın burası yaklaştırdığım taraf, dikkat edin, kısmi pozitif kısımları. E şimdi ben bunu buna yaklaştırdığımda elektron eksi, buradaki arkadaşlar kısmi pozitif kısımları ne yapacaktır? Elektronları kendine çekecektir. E kendileri çekmesi sonucunda yapımız helyum, elektronlar bu tarafa çekileceğinden dolayı kısmi negatif burada. Burası da kısmi pozitif şeklinde ne yapacaktır? Alacaktır. Öte yandan arkadaşlar biz tam tersini yaklaştırırsak, yani negatif kısmı yaklaştırırsak eksi eksi iter ve benim helyumum ne hale gelmiş olur dikkat edin. Şu şekilde ittiğinden dolayı kısmi negatif, şuralarda kısmi pozitif olur. Yani kısacası üç farklı yöntemle benim apolar maddelerim ve soy gazlarım geçici olarak kutuplaştırmayı ne yaptık arkadaşlar? Sağlamış olduk. Bunları da ne sayesinde yaptık? Arkadaşlar elektronlar sayesinde oldu. O da yine aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi kalıcı dipollük. Şimdi arkadaşlar daha önceden de söyledik. Bazı maddeler doğası gereği nedir? Sürekli kutuplu haldedir. Mesela su. Şimdi su arkadaşlar bunun doğası gereği, yaratılışı yani nedir? Oksijen her zaman için kısmi negatif kısmı. Öbür taraftan da bunlar kısmi pozitif kısım. Yani bunlar sürekli dipol, polar özellik gösterir. Aslında dipol ile polar aynı şeydir. Zaten dipolar'dan gelir arkadaşlar. Dipolar iki kutuplu anlamına gelir. Polar da zaten kutuplu anlamına gelir. Hatta Polar Bear diye bir marka var hatırlayacak olursanız arkadaşlar. Oradan kutup ayısı markası. Oradan da yine belki polar'ı hatırlamış olursunuz. Şimdi buradan bakın kısmi pozitif, şurada kısmi negatif. Bu sürekli böyledir. Yani ondan dolayı bunlar kalıcı. Bunların hiçbir zaman kalıcı dipollüğü ne yapmayacaktır? Geçmeyecektir. Unutmayalım.
Evet, buradan o zaman geçelim neye gençler? Hemen Van der Waals etkileşimlerine. Hani ne yaptık? Zayıf etkileşimleri biz ikiye ayırmıştık. Bir Van der Waals etkileşimleri, bir de ne etkileşimleri demiştik? Hidrojen bağları. Şimdi Van der Waals etkileşimlerden birincisi dipol-dipol etkileşim. Şimdi arkadaşlar iki tane polar madde birbirlerine yaklaştırıldığı zaman, şimdi mesela şurada bakın H C L, dikkat edin, iki tane H C L. Bunun bir tarafı kısmi pozitif, bir tarafı da kısmi negatif. İşte yan yana geldiğinde bunlar arasında ne yapacaktır? Bir elektriksel çekim gücü meydana gelecektir. İşte bu elektriksel çekim gücüne bu maddem dipol, e, bu maddem de dipol. Her ikisi de dipol dipol olduğundan dolayı aradaki şu etkileşime ben ne diyorum? Yani o e, fiziksel bağ dipol dipol etkileşimi ismini vermiş oluyorum. Şimdi dipol dipol etkileşimlerin kuvvetleri arttıkça gençler polar maddelerin erime ve kaynama noktaları da ne yapacaktır? Yükselecektir. Yine dipol dipol maddelerin etkileşimleriyle polar moleküller birbirleri içerisinde de ne yapacaktır arkadaşlar? Çözünme olayını gerçekleştirecektir. Yani hatırlayın, benzer benzeri çözer diyoruz ya, işte polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddelerde apolar çözücülerde iyi bir şekilde çözünür. Geliyorum bir diğer maddem arkadaşlar, iyon dipol etkileşimi. Şimdi ben e, her, iyonlaşabilen herhangi bir maddeyi polar bir maddenin içerisine attığımda e, bunlar arasındaki meydana gelen etkileşime ben ne diyorum? İyon dipol etkileşim diyorum. Hocam nasıl oluyor? Arkadaşlar hemen örneği yazalım. Bakın sodyum klorür değil mi? Katı bir madde. Aldım, suyun içine attım. Sıvı bir madde. Sonrasında buradan ne oldu arkadaşlar? Sodyum artı aqua. Buradan da klor eksi aqua şeklinde ne yaptım? Yazdım. İşte sodyum etrafını su çevreledi, dikkat edecek olursak ki şöyle düşünün. Sodyum artı ya arkadaşlar. Artının etrafını dipol maddelerde ne çevreler? Kısmi negatif kısmı, yani dikkat edin bakın. Şuralar oksijenlerin olduğu taraf hep nedir? Negatiftir arkadaşlar. E şimdi negatif kısım neyin etrafını çevreliyor? Sodyumun etrafını çevreliyor ve merkezde ne var? İyon var. E merkezin etrafında ne var? Dipol madde var. İşte aradaki o kesikli çizgi iyon dipol etkileşimidir. Yani klorda da aynı durum. Klorda da eksi yine su etrafını çevreler ama suyun hidrojen tarafı çevreler arkadaşlar. İşte orada da oluşan yine etkileşim iyon dipol etkileşimidir diyoruz. Evet, üçüncü etkileşimimiz yani arkadaşlar indüklenmiş dipol etkileşimleri. Bunlardan birincisi iyon indüklenmiş dipol kuvvetleri.
Şimdi arkadaşlar apolar bir maddeyle, apolar bir madde yani kutuplaşabilen, geçici indüklenmiş dipolik özellik gösterebilen bir maddeyle ya da soy gazla ben tutuyorum. Burada bir iyonu yan yana getiriyorum. İşte burada bunlar arasındaki etkileşime ne diyoruz? Şimdi bu iyon şu yan taraftaki de ne özellik gösterdi? İndüklenmiş dipol özellik gösterdi. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi şeklinde ne yapabilirim? Bunu söyleyebilirim. Geldik bir diğer etkileşim türümüze gençler. Burada dipol indüklenmiş dipol etkileşimi. Şimdi polar bir madde ile arkadaşlar apolar bir madde yan yana getirilirse bunlar arasındaki etkileşime ise ne diyoruz? Dipol indüklenmiş dipol. Mesela şu arkadaşlar indüklenmiş dipol özelliği gösterir. Çünkü niye? Soy gaz. Şu ise arkadaşlar dipoldür. İşte bunun arasında şu arada kendilerine uyguladıkları çekim gücü neymiş? Dipol indüklenmiş dipol etkileşimidir. Gelelim London kuvvetlerine. Şimdi arkadaşlar London kuvvetleri bizim aslında her yerde karşımıza çıkan bir kuvvettir. Yani aslında iyonik bağ oluşurken de London vardır. Kovalent bağda da vardır. İşte Van der Waals bağlarından her çeşidinde vardır. Hidrojen bağlarında vardır. Yani kısacası arkadaşlar London kuvvetleri kısacası her yerde bizim vardır. Sebebi niye? Çünkü elektronlardan kaynaklı bir bağ türüdür. O da yine aklımızda ne yapsın? Bulunsun. Ha, sadece arkadaşlar indüklenmiş dipol özelliği gösteren özellikle soy gazlar ve apolar yapılı maddeler kendi aralarında bir araya geldiğinde bunların arasındaki etkin etkileşim türü nedir? İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimidir. Biz bunların ismine ne diyoruz? Diğer ismini London diyoruz. Çünkü bin dokuz yüz otuz altı yılında Fritz London isimli diyor ki soy gazları bir arada tutan kuvvet diyor arkadaşlar nedir diyor. İşte bu indüklenmiş dipol indüklenmiş dipoldür diyor. Ondan sonra da ilk defa bu adam bulduğundan dolayı adamın soyadı ne yapılıyor? London kuvvetleri şeklinde karşımıza çıkıyor. Gençler, soy gazlar ve apolar kovalent moleküllerdeki elektron sayıları ne kadar artarsa London kuvvetlerinin kaynama noktalarında artışı o derecede ne yapacaktır? Fazla olacaktır. Mesela şöyle bakacak olursak. Bakın helyumda iki tane elektron var. Neonda arkadaşlar on elektron var. Argonda on sekiz, kriptonda otuz altı, ksenonda elli dört, radonda ise seksen altı elektron vardır. Dikkat edin. Yukarıdan aşağı doğru indikçe benim neyim arttı? Kaynama noktam arttı mı? Arttı. Kaynama noktası artmasının nedeni birbirlerine uyguladıkları arkadaşlar neyle alakalıdır? Çekimle alakalıdır. Ha şimdi diyeceksiniz ki hocam biz burayı tam anlayamıyoruz. Nasıl oluyor yani birbirlerine? Arkadaşlar şöyle düşünün. Şimdi bir mol helyum diyorum ya, örnek verelim. bir mol helyum. Şimdi bir mol helyum demek altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane helyum atomu demektir arkadaşlar. Şimdi bu atomlar birbirleri arasında etkileşim yapıyorlar. Yani biz tek bir helyumdan bahsetmiyoruz. Biz atıyorum bir miktar helyum, bir mol helyum işte. Bunların tamamı bu kadar tane birbirleriyle etkileşimleri işte bunlar London etkileşimleri oluyor.
Yine bakın arkadaşlar yukarıdan aşağı doğru indikçe bunlardaki etkileşimler London etkileşimleri olduklarından dolayı dikkat edecek olursak kaynama noktam ne yaptı? Aşağı doğru iyice arttı. Yine öbür taraftan bakın arkadaşlar moleküler haldeki yapılarda erime ve kaynama noktalarının aşağı doğru artmasının nedeni London kuvvetleriyle alakalıdır. İyot mesela katı haldedir ve arkadaşlar erime noktamız yüz on dört iken kaynama noktamız yüz seksen dörttür. E, florunki gaz haldedir. Erime noktam eksi iki yüz on dokuz iken eksi yüz seksen sekiz olmasının tek nedeni London kuvvetidir. Unutmuyoruz. Şimdi küresel moleküllerdeki London kuvvetlerinin etkisi zincir halindeki moleküllerden daha azdır. Sebebi niye? Arkadaşlar çünkü şu yapı bakın küresel bir yapı. Şimdi küresel yapı olduğundan dolayı yani yuvarlak ya, dallanma ne kadar artarsa onun apolarlığı o kadar artar. Şimdi bu kadar o kadar artınca bunların birbirlerine etkileşimleri arkadaşlar küresel olduğundan çok az oluyor. Çok az olduklarından dolayı da işte bunların erime kaynama noktaları düşüyor. Düz zincirler tamam bu da apolar yapılar ama bu buna göre daha polarlılığı biraz daha fazla olan bir yapıdır. Ondan dolayı bakın bunun kaynama noktası otuz altı iken bunun kaynama noktasına dikkat edin dokuz buçuktur arkadaşlar. Sebebi de tamamen London kuvvetiyle alakalıdır. Unutmayın. Gelelim hidrojen bağına. Şimdi arkadaşlar bilim insanları normalde bir araştırma yapıyor. Araştırma yaptıklarında bakın hatta şuradan bir grafiğimiz var. Ha, şu grafiğimizden görelim. Ee, elementlerin hidrojenli bileşiklerinde hani az önce London'ı anlattım ya arkadaşlar. London'a göre yukarıdan aşağı doğru inildikçe neyin artması lazım? Erime kaynama noktamın artması lazım. Yani şöyle düşünün bakın. Aynı grupta H iki O var. Hemen onun altında arkadaşlar H iki S var. Aynı grupta oksijen, kükürt. Onun hemen altında H iki S var. Selenyum var. Onun içinde H iki e, tellür var. Bunlar var. Aslında yukarıdan aşağı doğru indikçe erime kaynama noktamın artması lazım. Ancak bilim insanları bir bakıyor ki üç tane element. Bunlar hangileri? Flor, oksijen, azotun hidrojenli bileşikleri. Bakın arkadaşlar. H iki O burada, H F burada ve amonyak burada. Zaten oksijenin hidrojenli bileşiği H iki O oluyor. Hidrojenin florlu bileşiği H F oluyor. Azotun hidrojenli bileşiği amonyak oluyor. Bunlarda kaynama noktalarının çok yüksek olduğunu gözlemliyorlar. Bunların kaynama noktalarının yüksek oluşunu merak ediyorlar. Ne olabilir diyorlar. Sonra bir inceliyorlar ki arkadaşlar bu yapılar kendi aralarında London etkileşimleri, dipol dipol etkileşimler haricinde ekstra bir etkileşim daha yapıyorlar. Bunun ismine biz hidrojen bağı adını veriyoruz. Ve bu aklımızda nereden kalsın? Fondan kalsın arkadaşlar. Flor, oksijen, azot. Bu elementlerin hidrojenli bileşikleri, bakın hidrojenli bileşikleri unutmuyoruz. Kendi aralarında ekstradan hidrojen bağı yaparlar. Etkin etkileşim türü hidrojen bağıdır. Bu da erime noktalarını, kaynama noktalarını oldukça yükseltir. Zaten sadece hidrojenli bileşikleri, bakın başka türlerinde bu olay söz konusu değil. Şimdi Aynı türler kendi aralarında hidrojen bağı yaparken, bakın aynı türler, dikkat edin. Şurada amonyaklar var, aynı tür. Bakın H F'ler var, aynı tür. Aynı türler kendi aralarında ne yapıyor? Hidrojen bağı yapıyorlar. Arkadaşlar farklı iki tür karşılaşırsa, yani bakın H iki O bu bir molekül, amonyak karşılaştı. Hidrojen bağı yapıyor yine. H iki O, H F karşılaştı. Yine hidrojen bağım var. H F, amonyak karşılaştı. Yine hidrojen bağı yapabiliyor arkadaşlar. Unutmuyoruz burada. Burada da işte kaynama noktasını, erime noktasını arttırdığından dolayı da bu bağa ekstradan ne diyorlar? Hidrojen bağı adını vermiş oluyorlar gençler. Burada da e, kaynama noktası periyot numarası grafiğimiz var. Yani normalde aslında olması gerekli olan yer burayken bakın dikkat edin bu buraya çıkmış. Amonyak buradayken bu buraya çıkmış. H F de burada olması gereken bu da buraya çıkmış. Yani buradaki e, oraya çıkmasının nedeni hidrojen bağıdır. Unutmuyoruz. Hemen şuradaki sorunma, sorularımızda ne yapalım? Devam edelim arkadaşlar. Artık dediğim gibi son kısma ne yaptık? Baya baya bir geldik. Türler arası etkileşim konusu tamamen ne yapıyor arkadaşlar? Bitiyor ve dediğim gibi daha önce de söyledim. Bu konudan kesinlikle T Y T'den bir soru kesinlikle geliyor arkadaşlar. Ona göre ne yapın? Elinizden geldiğince mümkün olduğunca çalışmalarınızı ona göre ne yapın arkadaşlar? Verin. Bakın bununla alakalı güzel soru bankaları var. Alın. Yani benim özellikle videolarımı dinledikten sonra arkadaşlar parça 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 çözerseniz çok rahat çözebileceğinizi düşünüyorum. Yani ben olabildiğince mümkün olduğunca yani en düşük öğrenci seviyesinde anlatmaya çalıştım. Yani dediğim gibi mümkün olduğunca bana destek de olursanız arkadaşlar YouTube'da yeniyiz, memnun olurum. Arkadaşlarınıza önerirseniz yani bu konuda abone sayım artarsa mutlu olurum arkadaşlar. Hemen gelelim otuz üç numaralı soruya. Diyor ki H C L ile nokta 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 moleküller arasında dipol dipol etkileşimi vardır. Buna göre demiş boş bırakılan yere hangileri yazılabilir? Arkadaşlar şu maddem dipol bir madde. Bu kesinlikle yazılabilir. Şu madde arkadaşlar nasıl bir madde? Apolar bir madde. Bu yazılamaz. Şu madde dipol bir madde. Bu da ne yapılabilir? Yazılabilir. O zaman bir ve üç ne yapılabilir arkadaşlar? Buraya yazılabilir. otuz dört numaralı soru. Yukarıdaki verilenlerden hangileri kalıcı dipollük vardır? Arkadaşlar hatırlayın. Bunda hani merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti varsa ve dengesizse demiştik. Neydi? Ee, kalıcı dipollük vardı. Arkadaşlar bunda bir doğrusallık var. Ondan dolayı bunda kalıcı dipollük yok. Apolar bir maddedir. H iki, B R iki, C L iki, I iki bunların hepsi neydi? Kalıcı dipollük olmuyordu. Ama bakın merkez atomda ortaklanmamış elektron var. Nedir arkadaşlar? Kalıcı dipoldür. Yine burada da kalıcı dipollük vardır. bir, dört ve beş kalıcı dipoldür.
Yukarıdaki verilenlerden hangisi iyon dipol etkileşimi vardır? Arkadaşlar bakın iyon, şuna baktım dipol madde. Evet, iyon dipol vardır. Arkadaşlar iyon ama bu dipol madde değil, apolar madde. İyon dipol yoktur. Arkadaşlar K C L'yi suya atarsak iyonlaşabilen bir tuzdur. Yani K C L suya atıldığında bakın su diyelim. Hatırlayın bunları yazmıştık tek tek. K C L şuralara aqua diyorum. Aqua diyorum. İşte suda olduğundan dolayı iyon e, arkadaşlar ne yapar? Dipol etkileşimi yapar. Yani cevabımız bir ve üçtür. Yukarıdaki verilenleri kaynama noktalarına göre büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Arkadaşlar iyonik bağlar her zaman en büyüktür. Yani üç her zaman için en büyüktür. Onun için bu gitti, bu gitti, bu gitti. Sonra ikinci olarak bu hidrojen bağı yapacaktır. Çünkü bu hidrojen bağı yapacaktır. H iki O ikidir. Ondan sonra arkadaşlar dört gelir. Dipol dipol etkileşimi vardır. Son olarak da arkadaşlar bu apolar maddedir. Ondan dolayı cevabımız Adana'dır diyoruz. Evet arkadaşlar bu kısımdaki en son kısmımız. Burada değişimler, kimyasal ve fiziksel değişimler var. Bunlardan da belki soru gelebilir, belki gelmez ama gelebilir arkadaşlar. Basit bir soruyla karşımıza çıkabilir. Şimdi kimyasal değişim hatırlayacak olursak maddenin iç yapısında elektron alıp verme sonucunda meydana gelen değişimlere biz kimyasal değişim diyoruz. Elektroliz olaylarının tamamı, suyun elektrolizi mesela, kanın pıhtılaşması, betonun donması arkadaşlar, sütten yoğurt eldesi mayalaşma zaten, demirin paslanması, metallerin asitte erimesi, şimdi e, sodyumun suda çözülmesi arkadaşlar, madde karışımları sonucunda gaz çıkışlarının olması, bakın yanma, oksitlenme, çürüme, ekşime, küflenme, mayalanma, sararma, fotosentez, solunum. Yani kısacası arkadaşlar madde tekrar eski haline dönemiyorsa bunların yüzde doksan dokuzu nedir? Kimyasal değişimdir. Unutmayalım. Hemen bir alta geçelim. Arkadaşlar maddenin sadece dış yapısında meydana gelen değişimlere biz fiziksel değişim deriz. Ee, özellikle hal değişim olaylarının tamamı nedir arkadaşlar? Betonun donması hariç tabi bu ara. Nedir? Fizikseldir. Yemek tuzunun, şekerin suda çözülmesi fiziksel bir olaydır. Camın kırılması, naftalinin süblimleşmesi, metallerin elektriği iletmesi, yoğurttan ayran eldesi, tereyağı eldesi, bunların tamamı fizikseldir. Tuzlu suyun elektriği iletmesi kimyasaldır. Unutmayın metallerinki fizikseldir arkadaşlar. O da yine aklımızda bulunsun. Yukarıdaki değişimlere göre demiş hangileri doğrudur? Arkadaşlar birinci olay fiziksel, ikincisi kimyasaldır. Doğrudur. Çünkü niye? Sıvıdan gaza geçmiş, sıvıdan elementlerine ayrışmış. İkinci olaydaki enerji değişimi birden fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü hatırlayın kırk kilojülün üzerinde kimyasaldı, kırkın altında fizikseldi. Birinci olay sonucunda yeni madde oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, sadece hal değişimi olmuştur. Onun için cevabımız bir ve ikidir.
Evet, yukarıdakilerden hangisi fizikseldir? Kibritin yanması kimyasaldır. Etin kıyma haline gelmesi fizikseldir. Çünkü arkadaşlar et kimyasal değişime uğramıyor. Hamurun kabarması, mayalanma kimyasaldır. Üzüm suyundan sirke kimyasaldır. Boyanın kuruması kimyasaldır. Ama et sadece fiziksel değişim gerçekleştiriyor. Ee, ondan dolayı da fizikseldir diyoruz. Evet gençler, kimyasal türler arası etkileşim konumuz bu kadar. Dediğim gibi kendinize uygun bir tane ne yapın? Kitap alın. Ee, bu konuda da eğer e, şey isterseniz, yani kitap önerisi isterseniz bana e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Oradan da kitap önerisinde bulunabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.